Bugün sizlere Astur altın setimizi gösteriyorum arkadaşlar. Bir tane dal budamamız, bir tane hiltimiz, bir tane spiralimiz, hızlı şarj aletimiz, 3 tane lityum iyon 10 pilli bataryamız, somun sıkmamız, odun testeremiz ve bir tane şarjımız var arkadaşlar. Hemen yan tarafa geliyorum. Burada bir tane daha ekstra tekli şarj aletimiz var. 6 tane ucu vardır arkadaşlar. Bu setimiz kampanyada 900 TL. Yan tarafa geliyorum. Taşınabilir Webesten dizel yakıtla çalışan ısıtıcımız 12/24 çalışır. Türkçe konuşur cihazımız arkadaşlar. Dijital göstergesi vardır. Uzaktan kumandası vardır. Haftalık programlama yapabilirsiniz. 2 sene garantili arkadaşlar bu ısıtıcımız. Hemen yanında sabit modelimiz var. Yine dizel yakıtla çalışan ısıtıcımızın arkadaşlar. Arkadaşlar, yurt dışından ithal edilen ürünleri bizlerden bulabilirsiniz. Webesten tavan klimamız, Astur altılı matkap setimiz, Webesten taşınabilir dizel yakıtla çalışan ısıtıcımız, Webesten sabit ısıtıcımız. Arkadaşlar, Webesten ürünlerimizde 500 lira indirim vardır. 6500 lira yerine 6000, 5500 lira yerine 5000. Telefon numara adreslerim var arkadaşlar. Buradan bizlere ulaşabilirsiniz. Astur altılı matkap seti kampanyadadır arkadaşlar. Arkadaşlar, yurt dışından ithal edilen ürünleri sizlere sunuyoruz. Şunu da söylemeyi unutmuyorum. Kötü mal olsa bizde olmaz. Bizleri takip etmeyi unutmayın.